Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zühal Topçu, Türkiye'nin gerçek gündeminin terör örgütleriyle yapılan pazarlıklar ve ortaya dökülen rüşvet, yolsuzluk olduğunu belirtti. A K P'nin suni tartışmalarla bunu değiştirmeye çalışmasına sert tepki gösteren Topçu, Milli Eğitim Şurası'nın da buna alet edilmesini eleştirdi. Zühal Topçu, güneş balçıkla sıvanmaz, beyt-ül mala el uzatanlardan mutlaka hesap sorulacak diye konuştu.
Eğitim sistemi bu iktidarın artık yumuşak karnı haline gelmiştir. En önemli konulardan bir tanesidir. on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'nı acaba soruyoruz, Eğitim Bir Sen mi düzenledi ve organize etti ve aynı zamanda yönetti? Davetlilerin büyük bir kısmını sendikanın organize ettiği, sendika başkanı ve temsilcilerinin bakanlık ve il müdür ve yöneticilerin üzerinde terör estirdiği, e, gerektiğinde bakan ve bürokratlara tehditler yağdırıldığı on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası acaba kimin şurasıdır? Bunun açıklanmasını istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası neden Ankara'da yapılmamıştır? Okul yönetiminin kalitesi açısından Türkiye yüzüncü sırada. Okullara internet sağlanması açısından bir tek burada yüzde elli sekizinci sırada yer aldığımızı belirtirken Fatih Projesi'nin de zaten elimizde patladığını hepimiz biliyoruz. Birilerine rant sağlamak amacıyla çıkartıldığını da artık açıklamaya bile gerek yok. Oysa şuranın gündemindeki konulara baktığımızda konuşulan konular ülkemiz eğitimine ışık tutacağı yerde bilinçli sözde gündemler oluşturularak ülkemiz insanları, gençleri karamsarlığa ve kaosa sürüklenmiştir. Bu cevherin farkında olduğunuz için mi Sayın Başbakan Beytül Mal'a el uzatıyorsunuz? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner, bunların unutulmaması lazım. Adaletsiz ve kapasitesiz partiye dönen A K P haksızlığı, hukuksuzluğu, ahlaksızlığı, torpili, adam kayırmacılığı, bölücülüğü, eşkıyalarla iş tutmayı yapay gündemlerle, fıtratla, Osmanlıca tartışmalarıyla, din dersiyle, paralel safsatası ile örtmeye çalışsa da mızrak artık çuvala sığmamaktadır. on yedi ve yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonu sonrası istifa eden bakanların meclisteki ifadeleri iddiaların rüşvet ve hırsızlık iddialarının doğruluğunu da kanıtlar yöndedir. Ancak ne yazık ki İranlı şarlatan başta olmak üzere yolsuzluk soruşturmasında ismi geçenlerin polisten korksaydık hırsız olmazdık der gibi ortalıkta dolaşmaları anlamlıdır. İktidar rüşvet ve yolsuzluğu unutturmak için karşı operasyonlar yapmayı planlasa da güneş balçıkla sıvanmayacaktır. Beytül mala el uzatanlardan mutlaka, mutlaka hesap sorulacaktır.